Müzikte cesur olduğumu düşünüyorum. Kendini tekrar etmek, başarılı olduğun bir yerden devam etmek aynı şekilde kolay bir yol. Ben daha zor yolu seçiyorum ama uzun vadede onun geri dönüşü daha güzel bir şekilde bana oluyor diye düşünüyorum.
Güzel, başarılı, gerçek bir müzisyen ve çok güzel, çok tatlı bir anneyle birlikteyim bugün. Atiye ile birlikteyim Levent Loft Mutfak'ta. Hoş geldin.
Hoş buldum.
İyi ki geldin. Çok güzel böyle enerjinle, güler yüzünle. İyi ki burada birlikte buluştuk. Çok mutluyum. Hoş geldin.
Ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim güzel davetin için. <chuckles>
2022'nin en çok konuşulanları arasına girdin. Çok güzel de bir albüm yaptın, çok başarılı Deli İşi albümü. Aslında onun öncesinde de bir ara verdin. Yani hem pandemi girdi hem bir şey oldu. Ama hani bu kadar ara verdikten sonra bir anda tekrar bir albümle tekrar aynı başarıyı yakalamak, kaldığın yerden devam etmek. Şunu merak ediyorum, yani Atiye'yi aslında diğer sanatçılardan ayıran en önemli özellik ne?
O! Zor bir soru. <chuckles> O şekilde hiç kendime bakmadım, analiz etmedim ama herhâlde yenilikçi olmayı çok seviyorum. Müzikte cesur olduğumu düşünüyorum. Kendini tekrar etmek, başarılı olduğun bir yerden devam etmek aynı şekilde kolay bir yol. Ben daha zor yolu seçiyorum ama uzun vadede onun geri dönüşü daha güzel bir şekilde bana oluyor diye düşünüyorum. Sevenlerim, dinleyicilerim bu özelliğimi takdir ediyorlar diye düşünüyorum. Yani hep farklı bir şey sunmam, müzikal anlamda. Ara oldu, çok da bilinçli bir şekilde aslında olmadı, öyle gelişti. Bu kadar uzun kopmak istememiştim hiçbir zaman dinleyicilerimden. Bu albümü hazırlamak çok zaman aldı. Çok aşamalı, çok kompleks bir albüm çalışması oldu. Önce bestelere başladık. Sonrasında bir Yunanistan, bir Hindistan seyahatimiz oldu. 3-4 ay toplamda sürdü bu iki seyahat, bu iki macera. Sonrasında döndüğümüzde bir de Türkiye'de çok fazla kaydımız oldu. Müzikal kayıtlar, yani müzisyenlerle. Derken böyle bir 1,5-2 sene geçti. O arada Ferah Feza da doğdu. Ondan sonra tam albüm çıkacakken pandemi oldu. Derken böyle bir sanki kasıtlı bir ara vermiş gibi oldum ama aslında öyle değil.
Sen 17 yaşında müziğe başladın ve aslında hani o zamanda da çok başarılı gerçekten müzisyenlerle çalıştın. Bu bir şans mı, azim mi? Yani İskender Paydaş gibi şimdi aklıma gelen, bu bir şans mı yoksa azim mi?
Ne istediğin çok önemli. Benim o zaman isteğim müzik yapmaktı, ünlü olmak değildi. Öyle başladı bende her şey. Yani müzik aşkıyla, dans aşkıyla.
Erken yaşta da bilinçli olduğun zaman, hani bir vizyonun olduğunda ona göre de seçiyorsun çalışmak istediğin insanları. Onlar da tabii kabul ettiği zaman o zaman çok güzel bir enerji çıkabiliyor, bir sinerji çıkabiliyor. Bizim İskender Paydaş'ta da öyle oldu. En başından beri bana inandı. Ben ona anlattım. O zaman biraz zor anlatıyordum. Çünkü benim konservatuvar eğitimim de yok. Ama hayal ettiğim bir müzik vardı ve onu paylaştım onunla ve o anında bunu anladı ve hissetti ve en güzel şekilde ortaya çıkardı bu hissettiğim müzikleri ve beraber besteler yapıyorduk, aranjeler yapıyorduk. O zamanlar çok değerliydi diye düşünüyorum. Onun sayesinde de özel müzisyenlerle tanıştım. Ondan sonra da sahne almaya başladım ve müzik benim için her zaman ön planda oldu. Her şeyden ziyade. Ve sahne tabii ki de olmayı sevdiğim yer. Bu prodüksiyon aşaması, şarkılar yapma, besteler yapma, beste yapmayı çok seviyorum. Bütün aranjelerin her aşamasında olmayı çok seviyorum ama sahne bambaşka bir durum, bambaşka sihirli bir ortam ve bütün yaptığımız şarkıları aslında sahnede söylemek üzere kurguluyoruz. O şekilde hayal ediyoruz. Yani şarkıları yaparken tabii ki de görsel dünya oluşuyor kafanda. Hani şöyle bir klip olsun, şöyle resimler olsun, böyle bir hikaye anlatalım diyorsun ama bu son aşama, yani sahnede bu şarkıyı seslendirme ve orkestranla birlikte o müziği karşı taraftakine hissettirme ve sonrasında da onların şarkılarını ezbere söylemesi en büyük ödül.
Aslında peki şunu da merak ediyorum, yani erken yaşta müziğe başladığın için hiç böyle erken yaşta başladım dediğin bir durum var mı? Yani hiçbir pişmanlığın ya da keşken var mı?
Hayır. Hayır, hayır asla. Keşke daha erken başlasaydım. <chuckles> Yani profesyonel anlamda. Çünkü bilinçsiz bir şekilde zaten o yöne doğru gitmişim hep. Anlamadan, farkında olmadan. Ben çok çalışkan bir öğrenci değildim okulda. <chuckles> Ben daha çok okul sonrası işte tiyatro dersi, dans dersi, işte şan dersi, piyano eğitimi. Ben çok seviyordum hep müzikle iç içe olmayı, dansla iç içe olmayı. Ve yurt dışında büyümüş olmanın çok büyük bir etkisi var. Çünkü orada çok fazla olanak var. Yani her yerde, her semtte çok kolay erişebileceğin workshoplar var, gidebileceğin dersler var. Çok kolay orada. Buradaki gibi değil. Burada hep hani özel, özel. Orada ne ilgini çekiyorsa onunla ilgili kendini eğitebilirsin. Bende de her zaman müzik ve dans vardı. Çok erken yaşta işte baleyle başladım. Piyano çalmayı da her zaman çok seviyordum. Ondan sonra işte önce klasik eğitim aldım. Sonra işte rock and roll mesela bir ara ilgimi çekmişti. Ondan sonra işte kendi bestelerimi yazmaya başladım çok erken yaşta. İşte 10-11 yaşındayken piyanoda serbest çalmayı daha çok seviyordum.
Ondan sonra Bremen'de küçük çaplı sahneler almaya da başladım. Ondan sonra okulu bitirdikten sonra burada bu kariyer aslında başlayınca tabii ki de hemen liseyi bitirir bitirmez İstanbul'a yerleşmeye karar verdim. Evet, yaşım çok küçüktü ama bir gün bu işi gerçek anlamda yapacağımı bilseydim belki daha bilinçli bir şekilde gelişirdi her şey diye düşünüyorum. Hani bazı eksikliklerimi sonradan çünkü hep anladım. Onları da tamamlamaya çalıştım ama yani bilmiyorum, belki de her şey olması gerektiği gibi oldu. Ama hiçbir zaman erken diye düşünmüyorum. Benim hep hani şunu başarabilirim düşündüğüm şey aslında müzikal sanatçısı olmaktı. Hani öyle bir eğitimden de geçtiğim için Hollanda'da yaşarken öyle bir okuldaydım ben. Hem oyunculuğun hem şarkıcılığın hem müziğin olduğu bir okul ve dansın. Ve o bana, onun ihtimali bana çok yakın geliyordu. Hani o konuda çok başarılı olabilirim. Hollanda'da ya da Almanya'da müzikallerde yer alırım, sahnede olurum diye hep her zaman düşünmüştüm.
Peki o fikir burada olur mu mesela ileriki dönemlerde? Aslında ilerleyen sorularda soracaktım ama şimdi çünkü hani oyunculuk geçmişin de var senin bir taraftan. Bir taraftan dans var.
Ya o öyle çok deneme. Yani o oyunculuk değil bence. <chuckles> O bir oyunculuk denemesi diyebiliriz ona.
Yok.
Ben orada hiçbir şekilde iddialı değilim yani. Ülkemizde çok çok yetenekli, bu konuda ustalaşmış hani oyuncular var. Ben sadece merak ediyorum ve seviyorum. Çok minik, basic bildiğim, öğrendiğim şeyler var. Hem eskiden de hem de işte eskiden öğrendiğim dersler ama bir de bu filmlere hazırlanırken ben ricada bulunmuştum. Hani madem beni bu filmde oynatmak istiyorsunuz, yönetmene dedim ki o zaman siz beni çalıştıracaksınız. Çünkü ben hiçbir şey bilmiyorum aslında. Çünkü tiyatroculuk bambaşka bir şey ya da müzikalde oyunculuk sergilemek bambaşka bir şey ama filmde oynamak çok farklı bir şey. O yüzden çok heyecanlıydım o film çekimleri olmadan önce. Ve benim de tek şartım bu demiştim. Hani ben oynarım çünkü bir de başrol. Leyal'di karakterin adı. Sevgili yönetmenim Handan Öztürk, beni çalıştıracaksınız dedim. Tamam dedi. <chuckles> Öyle gelişti o.
Yıllar sonra bir ablan olduğunu öğrendin.
Evet.
Hediye gibi geldi dedin. Çok da güzel anlattın aslında ona olan özlemini diyeyim. Peki nasıl şu anda iletişiminiz?
İletişimimiz çok iyi. Yalnız sadece hani telefon üzerinden görüşebiliyoruz. WhatsApp'tan mesajlaşıyoruz, birbirimize resimler yolluyoruz. O kendi çocuklarının, ben işte Ferah Feza'nın, onun da bir kızı var Ferah Feza'yla aynı yaşta. Ondan sonra Tek sıkıntı, hani o Almanya'da yaşıyor, ben İstanbul'da yaşıyorum. Birkaç ay önce gelmişti ve çok güzel zaman geçirdik beraber. Fakat çok gelemiyor, o da çok yoğun. O hem çalışıyor hem aynı zamanda müzikle de ilgileniyor. İşte anne zaten. Ben de burada çok yoğunum, o yüzden çok fazla Almanya'ya gidemiyorum. Ki benim Almanya'da yaşayan çok fazla akrabam var. Hatta benim annem de Almanya'da yaşıyor. O yüzden çok özlüyorum tabii oradaki ailemi, arkadaşlarımı, ablamı da. Ama gittiğimiz zaman da çok özel oluyor. Çok dolu dolu geçiyor. Güzel vakit geçiriyoruz sevdiklerimizle. Ama tabii gönül ister ki daha fazla buluşmak, görüşmek.
O da müzisyen bildiğim kadarıyla ve birlikte de bir şarkı yaptınız aslında, single.
Evet. Aynen. Evet, onun bir şarkısı var bana armağan ettiği, yani bana yazdığı. Schwesterherz şarkının adı. Canım kardeşim gibi tercüme edebiliriz. Onu tabii ilk okuduğumda bana sözlerini yollamıştı. Çok duygulanmıştım, gözlerim dolmuştu. O da o şekilde hani yaşadığı şeyleri kağıda dökmeyi çok seviyor. Ve o şekilde müzisyenliğini yaşıyor. O da piyano çalıyor. Almanca şarkılar yapıyor sadece. O da çok ilginç bir tesadüf diye düşünüyorum. Yani ikimizin de müzisyen olması. Ondan sonra
Kesinlikle.
evet, yani o da hani istedi beraber okuyalım. Ben de dedim inşallah yakında Bremen'e gelirsem mutlaka okuyacağım dedim ve öyle bir fırsat doğmuştu. Hemen birlikte stüdyoya girdik, şarkıyı okuduk. Çok güzel bir düetimiz olmuş oldu. <chuckles>
Şunu da merak ediyorum. Şimdi Deli İşi albümü çıktı. Bir sene olacak çıkalı. Çok da güzel geri dönüşler aldın. Yani Ses Seda Yok'la çıktın. Allemkallem yani son olarak yine kliplendirdiğin şarkıların var. Peki bundan sonra mesela yeni sürprizler var mı? Ben biraz program öncesinde aslında aldım tüyoları ama neler gelecek?
Evet, 2 proje var şu anda. Bir tanesi tamamlandı. Diğerisi yapım aşamasında şu anda daha pek hazır olduğu söylenmez. Hazır olan İbrahim Erkal projesi.
İbrahim Erkal.
Evet, evet.
Çok ilginç.
Benim seçtiğim şarkı Unutmayacağım.
Oo.
Kendi tarzımda yorumladım, okudum. Çok içime sindi, çok güzel oldu. Febio Taşel yaptı aranjesini. Bir de Selami Şahin'in tribute albümü var. Onda da Sefam Olsun'u seslendireceğim. Ozan Doğulu yapıyor onun da aranjesini. Böyle iki tane birbirinden çok farklı ve benim tarzımın da çok dışında projem var. Onun dışında bizim kendi bestelerimiz var yine. Çok fazla ürettik. Yani hem pandemide hem pandemi sonrası çok fazla beste yaptık biz. Evde böyle fabrika gibi çalışıyoruz. <chuckles> Küçük bir müzik odamız var. Bütün her şey orada doğuyor. Bütün fikirler, projeler, işte besteler.
Onların arasından şu anda seçmek istiyorum ve hızlı bir şekilde çıkartmak istiyorum. Çünkü onlar şu anda çok beni heyecanlandırıyor, o yeni şarkılarım. Aynı zamanda albümde hala kliplendirmek istediğim şarkılar var. Biri Sanki Kedi, biri de Hep Sabret.
Onlara klip gelecek yakın zamanda.
İnşallah, evet. <chuckles>
O kadar güzelsin ve o kadar doğalsın ki şimdi estetiğin bu kadar son dönemde böyle yaygın olduğu bir dönemde senin aslında estetiğe bakış açını da merak ediyorum ve sen nasıl bu kadar hem güzel hem doğal hem fit kalabiliyorsun?
Teşekkür ederim.
Onu da merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Estetiğe karşıyım diyemem. Çünkü psikolojik olarak bir şeyden etkileniyorsanız ve bir estetiğin sizi hani daha iyi hissettireceğini düşünüyorsanız o zaman ben bunu, hani, bunu anlayabilirim. Ama sırf daha güzel olmak için yapılıyorsa burada bir kere daha düşünmek lazım. Yani o zaman yüzümle oynamak yerine birazcık daha özgüvenimle ilgili bir takım şeyler mi yapsam diye düşünmek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü öbür türlü de hepimiz çok fazla estetik yaptırırsak birbirimize çok benzeyeceğiz ve hiçbir özelliğimiz kalmayacak.
Benziyoruz. <chuckles>
Bu da bana korkutucu geliyor. Evet, yani benim düşüncem bu yönde.
Valla çok keyifliydi. Doyamadım. Süre nasıl bitti anlamadım. İyi ki geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi seninle burada olmak. İnşallah yeniden görüşeceğiz.
İnşallah. <chuckles>
Hoşça kalın.